Eğer ümmetim Ramazan ayındaki feyiz ve bereketi bilmiş olsalardı, mutlaka bütün senenin Ramazan ayı olmasını temenni ederlerdi. Ramazan ayının feyiz ve bereketini bilmiş olsalardı, bütün günlerin, bütün senenin Ramazan olmasını isterlerdi buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle büyük bir ay. Başka bir hadis-i şerifte Ramazan'ın şerifin gelmesine sevinenin cesedini Allah cehenneme haram kılar. Ramazan'ın gelmesine sevinenin cesedini Allah cehenneme haram kılar buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sevineceğiz ve o Ramazan ayının vazifelerini tabi yerine getirmemiz gerekir. Onları yerine getirmedikten sonra bu sevap, bu müjdeye nail olamayız. Hazreti Ömer radıyallahu anh Ramazan ayı girdiğinde şöyle buyurdu. Bizi temizleyen aya merhaba. Ramazan'ın tamamı hayırdır. Gündüzü oruçtur. Gecesi namazdır. Yani teravih gece namazına kasıt. O ayda yapılan harcamalar ise Allah yolunda infaktır. Niye? İftarlık alıyorsunuz, sahurluk alıyorsunuz. İftarda oruca kuvvet oluyor. Oruç tutuyoruz bu vesileyle. Bu da Allah yolunda infak sayılır buyurmuş Hazreti Ömer radıyallahu anh. Usame bin Samit radıyallahu anh buyurmuş ki Ramazan ayının girdiği bir zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Şüphesiz bereketli olan Ramazan ayı gelmiştir. Bu pazartesi değil, önümüzdeki pazartesi inşallah. Bu ayda Allahu Teala rahmetiyle kuşatıp günahlarınızı affediyor. Duaları bu ayda kabul ediyor. Sizin bu aydaki birbirinizle hayırda yaptığınız yarışa bakıp melekleri katında sizinle iftihar ediyor. O halde kendi nefislerinizi ıslah etme hususunda kendinizi Allah'ın huzurunda sınayın. Şüphesiz asi kimse bu ayda Allah'ın sonsuz rahmetinden kendini mahrum edendir. Allah'ın günahları affettiği ay. Allah'ın duaları kabul ettiği bir ay.
Allah'ın meleklerle biz kullarını iftar ettiği, ibadette yarışan kullarla ama tabii ki. İbadette yarışan, işte namazlarda yarışıyor, hayırda yarışıyor, Kur'an okumada yarışıyor, iyilikte yarışıyor, sadakada yarışıyor, zekatta yarışıyor. Yarışan kulların melekler katında Allah'ın iftar ettiği bir ay. Allah bakın diyor meleklerine, bakın diyecek belki de. Şu kulumu görüyor musunuz? Sırf benim rızam için ibadet ediyor, benim rızamı arıyor, benim rızamı peşinde. Allah o kullarına olmayı hepimize nasip eylesin. Asi kimse ise, yani oruç tutmayan, haramdan elini eteğini çekmeyen kimse, o kimse de Allah'ın rahmetinden kendini mahrum eden kimsedir. Allah bütün ümmeti böyle olmaktan muhafaza eylesin. Bu Ramazan ayımızı da Filistin'deki, İslam beldelerindeki bütün insanlığın, zulüm altındaki bütün insanlığın kurtuluşuna vesile eylesin. Bizlerin de uyanmasına inşallah vesile eylesin diyoruz. Bu ayda yapılan bir farz 70 farz sevabında. Ama bu şu değildir. 70 farzın yerine geçer değildir yani. 70 tane kaza namazımız varsa bunu doldurmaz. Ama 70 farz sevabı alırız. O kazalar, eskide geçmişte olan kazalarımızın da iadesini etmemiz gerekir. Allah ahirete borçsuz, tertemiz gidebilmeyi hepimize nasip eylesin. Namaz borcu olmadan, oruç borcu olmadan, kul hakkı olmadan, kullara borcumuz olmadan gitmeyi nasip eylesin. Bu ay sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir buyurmuş Efendimiz. Bu ay yardımlaşma ayıdır. Bu ayda müminin rızkı artar. Kim bu ayda bir oruçluya iftar ettirirse Allah günahlarının bağışlanmasını ve cehennemden kurtulmasına sebep olur. Büyük şeytanlar bu ayda bağlanır.
Ramazan'ın son gecesi olunca da Allah-u Teala bütün kullarımı affettim buyurur. Bunun üzerine orada bulunanlardan birisi, Ya Resulallah bu gece, o gece Kadir gecesi midir buyurur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır. Fakat işçiye ücreti işini bitirdiğinde ödenir buyurur. Yani Ramazan bittiği için ücreti neydi? Karşılığı af, bağışlanmaydı. Mevla da bütün hepsini o ayda dikkat etmeye çalışan bütün kullarımı affettim. Dikkat eden bütün kullarını affeder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan orucuna dikkat eden, oruçlarını tutan, namazlarını kılan kimseye namaz, oruç ne yapacak? Şefaatçi olacak. Efendimiz öyle buyurdu. Çok büyük bir ayın içerisine girdiniz buyurdu. Bir hutbesinde. Şaban ayının son gecesinin bir hutbede Efendimiz öyle buyurdu. Sizler çok büyük bir ayın içerisine girdiniz buyurdu. Bizler de çok büyük bir aya yaklaşıyoruz. Allah bu ayı en güzel şekilde, istediği şekilde değerlendirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bizleri razı olduğu amellerle meşgul eylesin. Razı olmadığı amellerden de bizleri uzak eylesin. İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki, Ramazan ayı nasıl geçerse senenin geri kalanı da öyle geçer. Yani Ramazan düzenli ibadetlerimizde, zikirlerimizde, amellerimizde düzgün, düzenli olursak senenin tamamının böyle geçeceğini rivayet buyuruyor. Dağınık geçirirsek de bütün senenin böyle geçeceğini buyuruyor. Rabbim bu Ramazan ayında kendimize böyle yeni bir başlangıç yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı izale eylesin. Bu Ramazan ayında vesile eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.